Yeşil Mahalle pazar yerindeyiz. Vatandaş alımdan şikayetçi, esnaf satımdan şikayetçi. Artık bunları geçtik. Zaten vatandaşın hükümete olan inancı kalmamış. Esnafın da gerçekten hükümetten beklentisi kalmamış. Fakat şikayetleri bu sefer daha farklı. Sohbet edelim dediğimiz esnaf arkadaşlar neredeyse bir yılı geçkindir. Bu pazar yerinin tavanlarındaki büyüyen deliklerin, yırtılan yamaların veya yağmurda akan deliklerin diyor ki bizim ürünlerimize öyle bir zararı var ki satış yapamıyoruz ama bir de bunları muhafaza edemiyoruz diyor. Belediyeye bu konuyla ilgili ifadelerimiz oldu, şikayetlerimiz oldu. Defaten bildirdik. Bütün arkadaşlar belediyeye bunu bildirmesine rağmen belediye inatla bunları siz kırdınız, bunları siz kırmışsınız, bunları biz yapmayacağız. Yani belediye buradaki pazar esnafını sanki cezalandırılıyor. Belediye yetkilisi arkadaşlarım, amirlerim, bu vatandaşlar bunu diyelim ki kırdılar. Siz bunlarla ilgili böyle cezalandırma değil, parasal bir ceza yazarsınız ama buraların tamir ve tadilatını da yaparsınız. Buradaki esnafa ahkam kesmezsiniz. Esnaf size bir ifade kullanırken dili titriyor. Ya acaba diyor bizim başımıza bir şey mi gelir? Ne gelecek kardeşim? Sen buradaki işgal bedelini ödüyorsun. Ekmeğini bu tezgahtan kazanmaya çalışıyorsun. Niye korkuyorsun dediğimizde Sayın Başkanım biz gerekli yerlere müracaatları yaptık. Durum ortada. İşte tavanları gördünüz. Yer zeminlerini gördünüz. Dışarıda yağmur yağdığı zaman pazar yeri dediğiniz yerin içi su doluyor. Çok şükür şimdi güneş var. Bereket açısından da sıkıntılı bir dönem. Ama eğer bir yağmur yağdığında buraya bir gelseniz ki gördüğünüz bu tavanlar, bu delik deşik olmuş ortamlar bütün kıyafetlerin üzerine akıyor. Sayın belediye yetkilileri, esnafı tehdit etmeyeceksiniz. Esnafa hizmet edeceksiniz. Esnaf hata yaptıysa ona cezasını keseceksiniz ama o hatayı gidereceksiniz.